10 kilo un, 10 kilo unumu koyarım. Tuzumu atarım içine. Bir paket süt, 2 paket de kabartma tozu atar. Yumuşak bir hamur yoğururum. Ondan sonra da 2-2 beze alırım. Bir tepsiye 2 beze olacak şekilde.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Sonra da açarım, tepsiye koyarım. Unun da güzel olacak. Unu da güzel olacak. Bunun unu da önemli. Güzel unun olursa tel tel dökülür. Bir de içine bazıları sade unla tuzla yoğuruyorlar. Onlar pek tel tel olmaz. Sütünü koymazsan. Süt koyarsın içine. Güzel kabartma tozunu. Bazıları da maya koyuyor. Maya seven maya koyar. Kabartma tozu koyan kabartma tozu koyar.
Eskiden düğünlere de götürürdü benim annem. Çok güzel yapardı. Onu da ocakta yapardı. İki sac arasında yapardı. Hemen çamaşırı yıkardı güzelce. Arkasına da iki beze hamur yoğururdu. Yapardı bunu. Düğünlere götürürdü. Düğünlerde yenirdi. Düğünlere de giderdi. Bayramlarda yapılır. Aslında sabah Ramazan bayramında genelde güzel oluyor. Evet tabii. Ama yaptıran çok. Niye yaptırmıyorlar da? Parasını verip yaptıran çok. Pahalı demiyorlar. Acine ekmeklerini, neyine, çöreklerini yaptırıyorlar.
Kaman Medya sizin sayfanız.
Alar babanı yanarım, öpsem yar yanarım. Sen orada ben burada buna canla. Yanır mı buna canla? Yanır mı buna canla? Yanır mı? Sen orada ben burada, sen orada ben burada, buna canla yanır mı buna canla? Yanır mı buna canla? Yanır mı?
Benim ölçülerim 10 kilo un. 10 kilo unumu koyarım. Tuzumu atarım içine. Bir paket süt, iki paket de kabartma tozu atar. Yumuşak bir hamur yoğururum. Ondan sonra iki iki beze alırım. Bir tepsiye iki beze olacak şekilde.
Kaman Medya, sizin sayfanız.